Ee, Gaster ya da Doktor Gaster deyişle Undertale evreninde olduğu için şey yani pek fazla bilinmiyor. Oyunda gizli bir kapısı var. Orada gözüküyor. Hiçbir temas kuramıyoruz. Sadece onun üzerine bastığında kayboluyor. Ve şöyle bir deyiş de var. Gaster'ın Sans'ın ve Papyrus'un babası olduğu söyleniyor. Google'a zaten Doktor Gaster yazarsanız böyle fotoğraflarını bulabiliyorsunuz. Ee, kendisi önceden kraliyet, kraliyet bilim insanıydı. Sonradan çekirdeği yaptığında bir kaza oldu. Hatta bakın burada Gaster Sans var. Burada bir sürü şey var. Bak mesela şey olduğunda, yani kraliyet şeyi olduğunda, çekirdeği yaptığında bir kaza oldu. Ve Gaster aşağı düşerek hayatını kaybetti deniyor. Ve yani Sans'ın Gast, Gaster'ın Sans'ın babası olduğunu şöyle bir teoriyle açıklayabiliriz. Sans da iskelet, Gaster da iskelet. Yani böyle bir şey olabilir. Ee, ve şöyle de bir şey var. Sans'ın blasterları var ya. Onlar aslında önceden Gaster Blaster'dı. Yani bunlar Gaster'ın eseri. Şuraya yine Gaster yazalım. Bak yani. Şurada şey var, Gaster var. Öyle e, yani böyle bir teoriye karşılayabiliyoruz. Ee, Google'a yazarak daha fazla araştırabilirsiniz. Ben bu kadar buldum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla istiyorsanız aşağıdaki videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağlıklı kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.